Alt katta kafeler var. Burası laboratuvar.
Kırmızı da güzelmiş aslında.
Mavi
Mavi daha güzel.
Nice.
They say definitely.
Şu an ülkemize sualtı arkeolojisi alanında kazandırılmak üzere olan yeni kazı ve araştırma gemimizin önündeyiz. Yaklaşık 2 yıldır böyle bir gemiye sahip olmak için çalışmalar yapmaktaydık. Akdeniz Arkeolojisi Derneği'nin desteğiyle, halihazırda Kültür Bakanlığımızın izinleriyle Antalya ve Mersin kıyılarında yürüttüğümüz arkeolojik sualtı araştırmalarını ve kazılarını gerçekleştirebilecek daha iyi bir gemi, daha modern bir gemi, daha yüksek teknolojiye sahip olan bir gemiye ihtiyaç duyuyorduk. Ülkemiz büyüdükçe, geliştikçe sualtı arkeolojisi ile ilgili olanaklarımız da artmaya başladı. Bu gemi dünyada sualtı arkeolojisi için yapılmış birkaç büyük gemiden bir tanesi. En büyük gemilerden bir tanesi diyebilirim. Ama en modern gemi olduğu kesin. Çünkü yüksek teknoloji içeren bir gemi. Gemimiz yeşil gemi olarak nitelendirebileceğimiz hibrit bir yapıya sahip.
Belki 6'ya kalır yani.
Possible to come to this direction because this side.
I'm sure it must be for all science disciplines.